Herkese yeniden merhabalar. Kartal'ın mahallelerini mahallenin bel kemiği olan muhtarlarımızdan dinlemeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Yakacık Yeni Mahalle. Yakacık Yeni Mahalle muhtarı Paşa Akyıldız muhtarım da yanımda. Bugün biz ona konuk olduk. O da bizim programımıza konuk oldu. Efendim öncelikle teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Ee, bize bu imkanı sağladığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür. Teşekkürler muhtarım. Ee, ben programa muhtarlarımızı önce kısa tanıyarak başlamak istiyorum. Buyurun kendinizi tanıtın.
Paşa Akyıldız, e, aslen Siirtliyim. bin dokuz yüz altmış üç Kartal doğumluyum. E, Kartal'da büyüdüm. Yakacık Yeni Mahalle'de büyüdüm. Mahallemi seviyorum. İnsanlarımı da seviyorum.
Evet, geçmişte yaptığınız çalışmalardan biraz bahsedersek iyi olur. Daha sonrasında yine e, Yakacık Yeni Mahallesi'ni konuşacağız.
Tabii. Şimdi ben iki bin on dokuzda e, mahallemin kanat önderleri e, talebi üzerine toplandı vatandaşlarımız, mahalle sakinlerimiz.
Evet.
E, beni bu göreve layık gördüler. Öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Göreve geldiğimiz günden beri e, iki bin on dokuzda muhtar, ilk dönem muhtarım. Yıllardır burada esnafım ya ben.
Dört buçuk yıl oldu yaklaşık.
Dört buçuk yıldır, evet dört buçuk yıl oldu. E, yıllardan burada esnaftım.
Evet.
Kanat önderleri öngördüler. Göreve talip olduk. Bize ve de bize görevimizi aldık. iki bin on dokuz tabii muhtar olduktan sonra bir seçim yaşadım. Biliyorsunuz seçim.
Evet.
Arkasından e, Covid'i yaşadık iki yıl.
Evet maalesef.
Arkasından bir deprem yaşadık. E, daha sonra iki seçim yaşadık. E, bu süreçte biz elimizden geldiği kadar
Tabii muhtarlara da çok görev düştü.
tabii bizim Kartal muhtarlar olarak biz, bize bayağı görev düştü.
O
Biz e, gece gündüz çalıştık. Depremde olsun. E, topladık. Hayırsever vatandaşlarımızdan birebir kendimiz İstanbul muhtarları iki tır eşya otobüsten deprem bölgelerini gezdik.
Evet.
E, Covid'de deseniz azarlarla beraber grup halinde mahallede kapı kapı dolaştık. İnsanlarımıza e, sosyal işte yardım ihtiyaç sahibi olan insanlarımıza e, ilaç olsun, işte ulaşamadığı yerlere biz kapı kapı dolaşarak bunlara yardımcı olduk. Gerek Kartal Belediye'miz gerek Kaymakamlığımız bu konuda bize çok destek verdiler. E, biz de azarlarla beraber grup halinde on kişi Covid'e yakalanan e, mahalledeki komşularımızı ziyaret ederek ne ihtiyaçları varsa karşıladık.
Evet. Ee, Yakacık Yeni Mahalle sakinlerinin en çok talep ettikleri şey nedir? Ya da Yeni Mahalle'deki eksik sizce nedir?
Bizim mahallemizin en büyük sorunumuz talep ettiği vatandaşı imar. Kentsel dönüşüm olarak e, bizim mahalle ilan edildi. İmarımız düşük olduğu için vatandaş evini yıkıp kendi yapamıyor.
Hı hı.
E tabii biz bununla ilgili belediye çalışmamız var. Buna bir süre, sürekli hala çalışma devam ediyor. Ya imarımızın yükselmesi en büyük talebimiz bu.
Evet.
Talep şimdi e, müteahhite veremiyor vatandaş. Diyelim iki yüz metre arsası var. E, yıkıp e, şu an yapsa sıfır yetmiş beş imar bir buçuk daire.
Ama imarımız bir eli olursa bu sorun çözülür. İmar sıkıntımız, en büyük sıkıntımız imar.
Ve en, evet, en büyük sıkıntı. Yakacık Yeni Mahallesi'nin hani sizce en büyük göreve geldiğiniz günden itibaren en büyük kazanımı ne oldu?
Göreve geldim, evet e, göreve geldiğim günden itibaren bizim bir üst sokakta bir yolumuz vardı.
Neler yapıldı yeni mahallede?
İki buçuk sene kapalı kaldı. Yani sokağa yol çöktü. O yol iki sene, üç sene kapalı kaldı.
Evet.
Ben göreve geldikten sonra Sayın Yüksel, Kartal Belediye Başkanı Yüksel Bey'le, Görkem Yüksel Bey'le beraber desteğiyle yolumuzu açtırdık. Şu an sıkıntımızı giderdik. Mahallemizde bir sosyal tesisimiz yoktu. Yani şöyle otura, mahallenin insana oturabileceği bir kafe türü böyle bir yerimiz yoktu. O da şu an e, belediye başkanımızın ve katkılarıyla şu an temeli atıldı. Üç katlı çok amaçlı bir sosyal tesisimiz olacak.
Evet.
Gezegen kafe gibi bir kafemiz, aşağı yukarı beş bin altı metre bir arsamız var. Ağaçlar içinde. Buraya bir kafe yapılacak. Gezegen kafe üç katlı bina yapılıyor.
Şu an yapılıyor.
Yapıyor. Şu an temeli atıldı. Bir de kreş sözünü aldı. Kreşimiz de projesi yapıldı. Bitti ama artık seçimler kısmet olursa seçimden sonra hem kreşle ve mahallemize olan bir şey.
En, en önemli şey aslında değil mi kreş şu anda?
Kreşimiz yoktu.
Evet.
O da şu an gündemde. Onun dışında mahallemde e, yani bugüne kadar e, kör noktalarımıza e, bizim mahalle Sabiha Gökçen Havalimanı'nın girişi olduğu için alternatif yollar mahallelere giriliyor.
Evet.
Bizim bu yollarımız kör nokta. Yani görünmüyordu noktalarımıza ayna koydurttuk. Mahallemize böyle kör noktalarımıza hemen hemen bütün sokaklarımıza bunları yaptık.
Aynı zamanda zor bir mahalle diyebiliyor muyuz? Yani sizin mahalle.
Zor bir mahalle tabii. Şimdi bizim mahalle yeni yerleşim olduğu için çarpık kentleşme var.
Evet.
Ama bunların dediğim gibi imara, eğer imarımızı yükseltirse vatandaş kendi yapacak.
Hı hı.
İmar düşük olduğu için vatandaş yapamıyor. Müteahhite de tabii sıkıntı oluyor. Müteahhite anlaşıp da e, kurtarmıyor vatandaşı. Diyelim vatandaşın iki yüz metre dört beş dairesi var. Müteahhite verirse vereceği iki daire.
Evet. Ee, yeni mahalleyi anlatın, anlatın dersek ne dersiniz?
Mahallemde ben nüfusum, ben muhtar olduğum zaman e, on sekiz bin küsürdü. Şu an on dokuz bin altmış kişi oturuyor. Oy kullanan on sekiz bin oy kullanan var. Mahallemde burada vatandaşım oturuyor.
Evet, çok iyi. Yani artmış aynı zamanda.
Arttı tabii, arttı evet. Siteler yapınca bu emlak konutun yaptığı TOKİ'nin evleri on siteler bayağı doldu.
Evet, göç.
İnsana bayağı yerleştirme.
Dö- dönüşüm olunca da tabii ki böyle oluyor.
Tabii dönüşüm olunca çoğaldı. Evet maalesef evet.
Evet muhtarım, yerel seçimler yaklaştı. Ee, seçim heyecanı sardı Kartal ilçesini. Tabii ülke olarak sardı ama Kartal'da yaşadığımız için burayı söylüyorum. Öncelikle e, yeniden e, göreve talep açacak mısınız? Bunu öğrenmek istiyoruz. İlk kez Kaptan T V'de söyleyin efendim.
Evet.
Aday mısınız?
Kaptan T V size teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, Ben bir senedir ileri gelen mahalle sakinlerime danıştım.
Evet.
Memnun musunuz? Olayım mı olmayayım mı? Çünkü halkın gücü olmasa halk isterse olursunuz. Ee, ileri gelen kanaat önderlerinde ol dediler. Hizmeti seviyorsun. Yani lakabım benim atom karınca. Bunu da ilk defa size söylüyorum. Yani halk diyor ki atom karınca gibi çalışıyorsun. Ben gerçekten öyleyim. Ve yeni de adayım. Bugüne kadar bana destek veren mahalle sakinlerime, yeni mahalle sakinlerime, büyüklerime, e, bana güvendikleri için kendime teşekkür ediyorum. E, tekrar yeniden adayım.
Evet, evet.
Hizmetlerime devam için adayım.
Evet, çünkü e, gerçekten başarılı bir muhtar. Dediği gibi atom karınca muhtarımız. Yapmak istediği şeyler var yeni mahalle için. Adaylığını açıkladı. Biz de kendisine başarılar diliyoruz. Bundan sonraki yapacaklarınız, e, yapacaklarınızı öğrensek neler söylersiniz?
Bundan sonra yapacaklarımı bizim dediğim, demin de size anlattığım gibi Nuray Hanım, bizim havaalanı yolu mahallemize geçtiği için bizim Yakacık Uğur Mumcu altında en son bir otoban durdu. O yolun devamı bizim mahalleden Sabiha Gökçen'e bağlantısı var.
Evet.
Bu yolun pro- projesi rahmetli Kadir Topbaş, Allah rahmet eylesin. Zamanında bir proje yapıldı. Proje hazır. Bu yolun açılması biz Büyükşehir'e toplantıda dile getirdik. Yani bundaki bir dahaki süreçte bu işin takipçisi olacağım bir, bu yolun. Sağlık ocağımız şu an kentsel dönüşüme girdi. Sağlık ocağımız yıkılacak. Bununla ilgili de yeni gelen Sayın Valimiz Davut Gül Bey'le beraber İl Sağlık Müdürleri toplantı yaptık. E, şu an mahallemde iki tane yer belirledik. Sağlık ocağımı ve yüz on iki acil ambulans mahalleme inşallah kazandıracağım.
Çok güzel. Evet. Önemli şeyler sağlık çünkü.
Evet. Ayadaş dediğimiz gibi mahallemiz Samandara Caddesi'nde sağlı solu eski trafo olduğu için yeraltı kabloları yetersiz geliyor. Sürekli enerji kesintisi oluyor. Şu an Yakacık Samandara Caddesi'nde halk ekmeğinde bulunan yeri Ayadaş'tan görüştük, yer belirledik. Buraya şu an trafo çalışmamız var. İnşallah bunlar daha takipçisi olacak, devam edeceğiz. İmarla ilgili demin de anlattığım gibi imarda sıkıntımız var. Bununla ilgili belediye başkanımızla imar müdürüyle görüşüyoruz. Kısmet olursa meclise plan proje tadilatı sunarak imarımızı yükseltmeye çalışacağız inşallah. Mahallemize bunları kazanmayı istiyoruz.
Evet efendim, çok güzel, e, yani e, harika projeler bunlar.
Evet.
E, siz muhtarlar yerel yöneticilerle aslında vatandaşın arasında bir köprü görevi de yapıyorsunuz. Kartal Belediyesi e, Belediye Başkanı'yla aylık toplantılar içerisindesiniz. Bu toplantılar size göre verimli geçiyor mu? Orada sorunlarınızı dile getiriyorsunuz. Vatandaşın sorunlarını onlara e, ifade ediyorsunuz. Bu toplantılarla ilgili neler söylüyorsunuz, söylersiniz? Yani önemli bir toplantı mı sizce?
Vatandaşın bize geldiği zaman sorunu biz birebir direkt kay, gerek kaymakamımız gerek belediyelerimize aylık toplantılarımızı dile getiriyoruz. Şikayetlerimizi dile getiriyoruz. Vatandaşın taleplerini dile getirerek ve e, Bildiriyoruz. Bunlar yapılıyor. Tabii bazıları aksayabiliyor yani zamanlar ama genelde e, işlerimiz yani yürüyor.
Evet.
Belediyeleri, kaymakamları bunları yapıyoruz. Bir sıkıntımız yani yok şu ana kadar. Yani tabii toplantılar için birebir yapıyorsunuz.
Toplantılar önemli o zaman.
Çünkü mahalleyi bilen benim.
Hı hı.
Bugün mahallemde neyim çukur, neyim bozuk, neyim eksik ben biliyorum.
Tabii.
Ben de bunları vatandaşı talep üzerine toplantıda dile getiriyorum ve bunlar peyderpey yapılıyor.
Yardımlarla ilgili neler söylersiniz? Böyle çalışmalarınız var bildiğim kadarıyla.
Evet, sosyal yardım ile ilgili e, ben muhtar olduğum bugünden olduğum bugüne kadar yani benim muhtarlarıma müracaat eden her vatandaşın hiç boş geri çelmemiş. Tabii kendi imkanlarımla, eşimi, dostumu, arkadaşlar toplayarak vatandaşlara e, yani mahallemde kim ihtiyacı onu da iyi bildiğim için tek tek aylık standart hala da veriyorum. Bir iş adamı arkadaşım standart olarak aylık bana yardım yapıyor ve aylık olarak dönüşümü yapıyorum. Ramazan aylarında da geçen sene Ramazan'da ben kendim Beylikdüzü'nden getirdim. Kamyonla. Gittim Beylikdüzü'ne yükledim, getirdim burada vatandaşlarına dağıttım.
Kumanya.
Komanya, kuru erzak, yağ, tuzu, biberi ne ara zaman içinde. Yani bir evin ihtiyacı ne varsa içinde var kolilerin. Ve her sene Ramazan'da, Ramazan'da da sürekli veriyorum. Ramazan dışında da aylık olarak nereden baksan yetmiş seksen kişiye standart yapıyorum.
Çok güzel, emeğinize sağlık muhtarım.
Allah razı olsun. Bu hayırseverlere ben teşekkür ediyorum. Bize destek oldukları için. Özellikle bu iş adamımıza Allah bin kere ona versin. Bin kat daha versin ona. Standart veriyor bize.
Aa, ne kadar ne kadar güzel.
Her ay. Allah razı olsun.
Ona
Gerçekten e, tabii ki benim mahallem maddi durumu gelir düşük seviyedeki insanların çoğu var.
maddi geliri düşük. Evet.
Kırtasiye mesela bu ram, okul zamanı kırtasiye geldi. otuz beş kişi bana müracaat etti.
Çok güzel.
Şu ana kadar e, yirmi beş kişiye verdim. Bir on kişi, yirmi beş kişiye yaptım.
yirmi beş kişiye yardım ettiniz, evet.
Giyim, ister giyim, ister kırtasiye malzemesi.
Evet.
Bunları e, eşimden, dostumdan toplayarak kendi imkanlarımla, arkadaşlarımla alarak ihtiyaç sahiplerine, evet,
İşte aslında şey görev bu çünkü maddi geliri düşük bir mahalle öyle olduğu için zor bir mahalle.
düşük çok. Zor bir mahalle ama Allah'a şükür ben mahallemi seviyorum, insanlarımı da seviyorum.
O zaman mesaj verelim muhtarım.
Hizmet, evet, hizmet etmeyi de seviyorum ki ben iyi tanırım mahallem. Ben yıllardır burada esnafım, emekli oldum ama göreve devam dedi halk. Biz de görev başımızda dedik, tacımızdır dedik. İnsanlara yardımcı olabiliyorsak, faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Bu görev şöyle diyeyim, bir e, kutsal bir görev. Herkese nasip olmaz. Görevini de hay- layıkıyla yaparsanız çok büyük bir sevap ve hayır dua kazanırsınız.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olasınız.
Sağ olun, bizleri ağırladınız burada.
Kaptan T V'ye teşekkür, size teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Bizim memnuniyetiniz sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet efendim, bugünkü konuğumuz e, Yakacık Yeni Mahalle Muhtarı Paşa Akyıldız oldu. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Açıkta yolda başarılar diliyorum. Biz tekrar sizinle birlikte olacağız. Hoşçakalın.